Başladı mı? Arkadaşlar herkese hayırlı işler, kolay gelsin. Bir tane müşterimiz geçenlerde İstanbul'dan bir tane makine aldı. Sağ olsun güzel yorum da yapmıştı kendisi. Şimdi ikinci makine de arkadaşına sipariş etti. Makinesini test edelim bakalım. Yani makine bu tarzda istedi. Şu anda kullandığım tütün berbat bir şekilde. Yani normalde makine bu tütünü sarmaz ama bizim makine basar mı? Efsane gibi basacak. Efsane gibi basacak. Arkadaşlar yani şöyle izah edeyim ben size. Türkiye'de ilk bu yerli makineyi biz yaptık. Yani hani kendi kafamıza göre makine yapmıyoruz. Gerçekten yapmıyoruz. Çünkü bütün bizim makineler, bütün her parçası kalıptan çıkma. Her şey birbirine standart, her şey birbirine uyumlu. Yani şimdi kalıptan çıkan makine kesinlikle kolay kolay hata vermez. Çünkü şöyle söyleyeyim, her şey ölçülü çıkıyor. Her şey ölçüsü neyse standart çıkıyor. Bu kadar. Makine gördüğünüz gibi efsane arkadaşlar. Yani bir de şöyle söyleyeyim ben size. Makinalarımız her şey garantili arkadaşlar. Her şey. Yani bugün hiç kimse garanti veremezken örnek olarak şöyle izah edeyim ben size. Sarım garantili, motoru garantili, anakartı, adaptörü, alt mekanizması, altyapısı vesaire. Yani gördüğünüz ne kadar üstünde parça varsa her parçası garantili arkadaşlar. Yani örnek olarak makinenin 6 ayı bitmemiştir ama makine servise gelmek zorunda kalıyor. Geliş kargosunu bile dahil kendi cebimizden karşılıyoruz. Yani bunu ben belirteyim. Gerçi bizim makineler kolay kolay servise gelmez. Neden soracaksanız. Çünkü altyapısı gerçekten çok sağlam. Yani sağlam olduğu için de tamam istediğimiz şekilde garanti veriyoruz ama o makine zaten nasılsa geri gelmiyor bize bir daha. Makine gitti mi geri gelmiyor artık. Çünkü makine yedek parça istemiyor veya kırılacak, bükülecek herhangi hiçbir yanı yok. Ya bir de şöyle söyleyeyim ben size. Örnek olarak yani şu anda bu kendi merkezimiz. Kendi merkezimiz. Daha buradaki parçayı yapıştırmadım.
Yani tamam arkadaşlar, biz punta yapıyoruz. Bak kaç tane punta var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane şu anda punta var burada. 9-10 tane. Artı ya ister istemez mesela şöyle söyleyeyim ben size. Belirli bir süre sonra buralardan açılma yapar. Yanlardan açılma yapar. Yani 3 sene sonra, 4 sene sonra. Arkadaşlar ona göre de biz önlemini aldık. Çünkü dediğim gibi 7 senelik bir makine, 7 senelik bir çalışma. Çünkü hani 6 sene sonra, 5 sene sonra neyle karşılaşacağımızı bildiğimiz için ona göre kendi önlemlerimizi aldık. Mesela örnek olarak buraya kaynak yapmışız. Buraya kaynak yapmışız. Dip tarafına kaynak yapmışız. Yani puntalar da yeter ama dediğim gibi ama 2 sene sonra, 3 sene sonra bunlar artık yavaş yavaş hareketlenmeye başlar. Çünkü sürekli çalışan bir makine olduğu için ister istemez puntalar bırakır yani. O yüzden ona göre bırakmasın diye tekrardan 3 tane kaynak atıyoruz ki yani sürekli standart olsun. Yani 3 sene değil de 7-8 sene gitsin örnek olarak, 10 sene gitsin örnek olarak. O yüzden sürekli merkez sabit kalsın. Mesela şöyle söyleyeyim ben size. Çoğu makinacıda görüyorum ben sipsi olayı mesela. Sipsi olayında arkadaşlar mesela çatlıyor. Eğer ki çatladığı zaman bu malzemeden dolayı kaynaklanır. Eğer ki sert malzemeden sipsi yaparsanız ister istemez o sipsi çatlar. O yüzden sipsi mutlaka ne olursa olsun krom yapmanız gerekiyor. Ama bazı arkadaşlarımız bu tarz makinelerde değil de genellikle diğer markalarda görüyoruz örnek olarak. Merkez sipsiyi demirden yapıyor. Yani bildiğimiz borudan yapıyor. Sert malzeme sert malzeme olduğu zaman da ister istemez çatlar. Yani diyeceklerim bu kadar. Herkese hayırlı işler, kolay gelsin.